Evet kızım, işte vakti geldi. Artık hırsızlık yapmanın vakti geldi. Burayı soyacaksın. Yaşın büyüyor artık. Artık sen de bizim gibi kötülükler yapmaya başlamalısın. Burayı soyacaksın. Ama anneciğim, kötülük yapmak kötü bir şey değil midir? Okulda öğretmen kötülük yapmayın dedi bize. Senin öğretmenin bir halttan anlamıyor. Zengin olmak için hırsızlık yapman lazım. Yani burayı soyman lazım. İlk hırsızlığını bugün yapacaksın şimdi. Hadi bakalım. Tamam anneciğim, madem öyle diyorsun soyalım hadi burayı. Gel bakalım. Ben kasiyerinin dikkatini dağıtacağım. Sen de soyacaksın. Tamam anneciğim, sen hiç merak etme.
Valla hanımefendi siz ne kadar çirkin bir karısınız ya. Valla çok çirkinsiniz yani. Benim karım olsanız ekmek vermem size. Aç bırakırım.
Ay ne diyorsun sen be? Terbiyesiz. Ben çok güzel bir kadınım yani. Maşallah Mona Lisa gibiyim.
Valla hadi oradan ya. Sen var ya canavara benziyorsun ya. Bu ne biçim kadın ya. İnsan kendine bir bakar kardeşim. Git bir dişçiye diş teli taktır.
Göreceksin sen, göreceksin. Dükkanını soyduktan sonra dişlerini göstereceğim ben sana. Dişlerim de inci gibi zaten. Dişçiye gitmeme gerek yok.
Valla ablacım sana ne satayım? Diş macunum var, diş fırçam var, diş telim var. Gerçi sen pek kullanıyor gibi değilsin ama neyse.
Ay şuradan çaktırmadan şöyle gideyim. Saftirik annemle uğraşırken paralarını çalayım. Hadi kızım hadi. Şu işi bitir, kaçalım hemen.
Valla ablacım söylesene. Buraya mal gibi dikilmeye mi geldin sen? Söylesene ne istiyorsun ya?
Anneciğim soydum dükkanı, kaçalım. Aferin kızım. Oo, enayi seni. Dükkanını soyduk işte. Sen bana çirkin demeye devam et. Geri zekalı.
Vay hırkızlar, Kerem komiser kurtar beni. Beni soyuyor bu çirkin karı. Vay.
Şimdi gördün mü çirkini? Mal.
Olamaz Kerem komiser. İmdat, hemen polisi aramalıyım ya.
Olamaz. Haloa'nın dükkanı soyulmuş. Hemen gidip kontrol etmem lazım. Gündüz gündüz kim kimin dükkanını soyar ya? Kafayı yemiş bu hırsızlar. Hemen kontrol etmem lazım. Gösteririm ben o hırsızlara ama. Haloa! Ne oldu burada? Kim soydu dükkanını? Ne oluyor?
Valla Kerem komiser, o çirkin karı Squid Game benim dükkanımı soydular. Küçük çocuğuna hırkızlık yaptırıyor o cani karı. Valla Kerem komiser, bu Squid Game denilen kadın manyak olmuş. Çocuğuna hırsızlık yaptırıyor.
Vay be, demek küçük çocuğa hırsızlık yaptırıyor. Böyle analar olmaz olsun be.
Valla doğru söylüyorsun Kerem komiser. Küçük bir çocuk, masum bir çocuk ama ailesi onu hırkızlığa sürüklemiş.
Evet, o çocuğu bulup o aileden kurtulmam lazım. Yani ileride hırsız olabilir. Böyle bir ailede büyümemesi lazım o çocuğun. Squid Game ailesini bulayım. Sonra da çocuklarını ellerinden alayım. Böyle yaptıkları hırsızlıklar yeter yani. Zaten çok olmaya başladılar. Şehrin belirli yerlerinde Squid Game oynatıyorlar. İnsanlara zarar veriyorlar.
Evet Kerem komiser, bir de zahmet olmazsa benden çaldıkları parayı geri getirirsen yani. Aç kalmayak.
Tamam tamam, merak etme haloa, getiririz. Allah Allah ya, bir çocuğun hayatını kurtaracağız, bekle bir. Paranı şimdi yani. Gidip Squid Game bebeği kurtarayım. O ailenin elinden alayım onu.
Evet kızım, işte yeni soyacağın yer burası. Ailecek şehrin bankasını soyacağız ve çok zengin olacağız.
Evet, kazandığımız paralarla da Squid Game oynatıp insanları öldürebiliriz. Çok iyi olur. Önce zengin olmamız lazım, para lazım.
Anneciğim babacığım, insan öldürmek, para soymak, insanların parasını çalmak ayıp değil mi? Biz neden yapıyoruz bunu? Çünkü biz kötü bir aileyiz. Biz kötülük yapmazsak kim yapacak? Bu bizim işimiz. Ay doğru söylüyorsunuz anneciğim. Bankayı soyup zengin olalım. Sonra da insanları öldürelim. <laughs>
Vay vay vay, işte buradalar, yakaladım lan sizi.
Hayır olamaz. Kerem komiser geldi.
Lan siz nasıl insanlarsınız be? Küçücük çocuğa hırsızlık yaptırmaya utanmıyor musunuz? He?
Ay yok vallahi utanmıyoruz. Zaten biz insan da değiliz, görmüyor musun?
Evet, hiç utanmıyoruz yani. Büyüyünce işi öğrenmiş olsun. Hemen çocukluktan işini öğretelim çocuğumuza.
Evet evet, hırsızlık, adam öldürme, bu işleri öğretelim çocuğumuza.
Ulan manyaklara bak, böyle iş mi olur? Hırsızlık bir iş değil, bir suç. Delirmiş bunlar ya.
Evet Kerem komiser, ben annemleri uyarmıştım aslında. Bana hırsızlık yaptırmayın, insanlara zarar vermeyelim, bunlar kötü dedim ama onlar sen sus dediler.
Ya Kerem komiser, çocuk bu çocuk. Allah Allah. Çocukluktan eğitiyoruz işte. Büyüyünce tüm şehri soyacak profesyonel bir hırsız olacak. İnsanlara Squid Game oynatacak. Hepsini öldürecek.
Aynen öyle. Canım kızım benim.
Ulan şunlara bak, çocukluktan bebeklikten potansiyel suçlu geliştiriyorlar. Alıyorum lan sizin bebeğinizi elinizden. Artık bu çocuk sizin değil, benim bebeğim. Onu ben büyüteceğim. Ben yetiştireceğim. Bir daha onun yüzünü bile asla göremeyeceksiniz, anladınız mı beni?
Neler diyorsun sen Kerem komiser? O bizim evladımız. Onu sana hayatta vermeyiz. Çok seviyoruz biz onu.
He, aynen aynen, çok seviyorsunuz. Ulan insan çocuğunu sevdiği için hırsızlık mı yaptırır hain herifler? Söz veriyoruz bir daha yaptırmayız. Ne olursun affet bizi. Çocuğumuzu çok seviyoruz biz.
Ne, bir daha yapmaz mısınız? Yani şimdi bilemedim ki.
Evet Kerem komiser, evet. Biz zaten onu bir kerelik yapmıştık. Bir daha yapmayacaktık. Yemin ederiz, ne olursun. Bizi bırak. Çocuğumuzu, evladımızı bırak bizim. Onsuz ne yaparız biz?
Evet Kerem komiser, sen evlat acısı nedir bilir misin? Evladım olmadan ne yaparım ben?
Ya bilemedim ki şimdi ya. Bunlar çok kötü insanlar. Arkadaşlar sizce Squid Game bebeği ellerinden alayım mı yoksa almayayım mı? Yani onların bebeği sonuçta ama ona kötülük yapıyorlar. Onu hırsız kötü bir insan yapmaya çalışıyorlar. Alsam daha iyi olur gibi.
Kerem komiser, yapmayacağız diyorlar ama bana banka soydurmaya çalışıyorlardı bunlar. Yani bir daha yapacaklar, yalan söylüyorlar.
Arkadaşlar yok yok ya, bunlar kötülük yaptıracaklar. Herkes kanala abone olup videoya like atsın. Squid Game bebeği benim evlat edinmemi isteyen herkes abone olup like atsın. Ben onu çok iyi bir insan yapabilirim. Hadi arkadaşlar, yeteri kadar abonelik ve like gelirse Squid Game bebeği bu ailenin elinden alacağım. Squid Game ailesinin elinden bebeklerini alacağım. Onu ben büyüteceğim artık. Bunlar çok kötü insanlar. Bunlar büyütürse kötü birisi olur.
Hayır, olamaz. Banka soyacaktık. Evet, her yeri soyacağız. Yeter be yeter. Bizim çocuğumuz değil mi? İsterse veririz, isterse veririz, isterse de hırsızlık yaptırırız.
Aynen öyle. Defol git buradan. Bu bebek bizim. Vermeyiz.
Eğer o bebek benimle gelmezse siz hapse gidiyorsunuz. Şimdi sen benimle geliyorsun Squid bebek. Gel bakalım. Evet evladım, merak etme. Bundan sonra güvenli ellerdesin. Seni bu aileye geri asla vermeyeceğim. Onlar çok kötüler.
Demek çocuğumuzu elimizden alırsın he Kerem komiser? İşin bitti senin. Seni öldüreceğim.
Aşkım sakin ol. Bize hapse atacağını söylüyor. Bunu göze alamayız. Daha yapmamız gereken planlar var.
Ondan intikamımı çok fena alacağım. Bu yaptıklarına pişman olacak.
Neyse biz artık gidelim buradan. Squid Game'le uğraştığımız yeter bu kadar. Çocuğu aldık.
Bu gece onun evine gideceğim. Benim çocuğumu elimden almak ne demekmiş göstereceğim ona. Benim neler yapabildiğimi bilmiyor. Görür o, görür.
Evet aşkım, ona gününü göstermelisin. Senin yeteneklerin Kerem komiserin işini bitirmeye yeter. Hadi gece git ve gününü göster ona.
Evet, afiyet olsun bakalım canım kızım. Buyur yemeğin.
Ay sağ ol Kerem komiser. Gerçekten çok güzel. Annemler bana hiç böyle güzel yemekler yapmıyorlardı. Hep dışarıdan sağlıksız sağlıksız şeyler yediriyorlardı. Abur cubur hep.
Öyle şey mi olur ya, sen daha bir çocuksun. Senin gelişimin için sağlıklı şeyler yemen lazım. Bu organik tavuğu afiyetle yiyebilirsin.
Teşekkür ederim Kerem komiser. Merak etme. Afiyetle yiyeceğim. Bir de şey, acaba ben sana baba diyebilir miyim? He?
Evet evet, tabii ki diyebilirsin canım kızım benim, merak etme. Tabii ki baba diyebilirsin bana.
Tamam babacığım, teşekkür ederim. Kerem komiser gel buraya. Çık dışarı.
Ne oluyor burada ya? Sen de nereden çıktın manyak kadın gecenin bu saatinde?
Senden intikamımı almaya geldim. Sen benim çocuğumu kaçırdın. Çaldın benden. Elimden aldın.
Evet, çünkü sen o çocuğa hiç iyi bakmıyordun. Düzgün yemek bile yedirmiyormuşsunuz. Ona hırsızlık yapmayı, kötülük yapmayı öğretiyordunuz. Siz ona kötülük yapıyordunuz. O ise çok iyi, yetenekli, mükemmel bir çocuk. Sizin gibi kötü ailelerin elinde olmaması gerekiyor. Ben onu çok başarılı, çok iyi bir insan yapacağım.
Hayır, o başarılı bir kötü olacaktı. Hırsız olacaktı. Katil olacaktı. Sen onun kariyeriyle oynadın. Şimdi ben senin hayatınla oynayacağım. İşin bitti senin.
Ne diyorsun sen ya? Kafayı mı yedin? Hayır, hayır. Dur manyak.
Hayır, maalesef öleceksin Kerem komiser.
Nasıl öldüreceksin beni? Bu halinle mi? Bana hiçbir şey yapamazsın.
Benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun.
Hayır olamaz. Nasıl olur bu? Kocaman oldu bu. Hayır, hayır. Ne yapacağım ben şimdi?
Gel buraya Kerem komiser. Afiyetle yiyeceğim şimdi seni. Sağlıklı yiyecek diyordun. Benim yiyeceğim sensin.
Hayır, hayır. Kafayı mı yedin sen? Defol git. Hayır.
Şimdi işin bitti işte. Benim mideme gidiyorsun.
Hayır olamaz, bırak beni. Hayır, ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar yardım edin bana. Hemen kanala abone olup videoya like atın. Bu çirkin yaratıktan kurtulayım. Hadi hemen çabuk olun.
Kimse sana yardım edemez. Gel buraya. Hop gel bakalım. Nım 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 nım. <laughs> İşte bu kadar. Kerem komiser mideme indi. Gel bakalım kızım. Anneciğin seni geri almaya geldi. Kimse benim elimden çocuğumu alamaz. Kimse. Anladınız mı? Kimse.